Geldim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Eylül kardeşim var. Merhaba da Eylül.
Merhaba.
Sizlerle birlikte bugün hem evimi tanıtıp hem de bir yerleri gezeceğiz. Bunu yapmak için neredeyse 3 ayımı harcamış olabilirim. Bakın burada televizyon var. Burada örslerim var. Şarkı kutularım var. Burada şeylerim var. Şunu da böyle alayım. Setlerim falan var. Yani aslında bakın burada şeylerim de var. Aslında şimdi de set takıyorum. Şöyle böyle evim. Kitaplıklarım var. Oyunu bitirdim. Stronghold nerede onu unuttum ama nedir? Portalım da burada. Koyayım. Aa. Şunu da koyayım. Bak şurada da köprüm var. Bunu yapmak için zaten bir saat, bir yarım saat, yarım saatimi harcadım. Sonra evimin dış görünüşünü yaptım. Birkaç günde. Özellikle çatıda çok zorlandım. Sonra evimin içinde de bir günümü harcadım. Öyle öyle gitti. Yani 4 ayı sürmemiş olabilir ama burada da end gözlerim var. <sighs> Gıcık oluyorum şuna. Ne varmış?
Abi baksana.
Ne? Aynen 3 zümrüte. Bu ne? 3 zümrüte bu ne? Bir zümrüte boya. Hayırdır? Heh. Hayırdır, tükürmüyorlar bana, korkuyorlar. Geber, nerede? Tükürecek mi bana? Tükür. Tamam. Şimdi köprüm böyle köprü yapmıştım ilk önce ben. Base'imi tanıtacağım. Base değil de evimin oraları. Yani kısa bir video olacak. Şuraya çitlerle bir hayvan şeyi yapmak istiyorum. İnek olur, domuz olur, koyun olur, tavuk olur. Koymayı düşünüyorum yani. Öbür videomda da onu yaparım.
Çok odun lazım. Bende hiç çit var mı onu da bilmiyorum. Yemeklerimi de göstereyim. Böyle. Ha, dondu. Dondu. Ha şimdi. Bu da boş. Ya donma donma. Sinir oldum. Bakın. Ben şuraya da gizli bölme yapacağım. Tam bu arada. Böyle aşağı ineceğim. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kısa bir video oldu. 5 dakikaya yakın. Görüşürüz.